Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün oynayacağız. Evet, şuna basalım. Counter oynayacağız bugün arkadaşlar. Counter, Counter, Counter. Evet, onu şu siteden işte Google'dan her yerden indirebiliyorsunuz. Bilgisayardan da oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an farkındaysanız ben bir adam çiziyorum. Şuna ha. Sadece bu var ya. Bunlar ne işe yaramış? Bu ne? Yok, ben zombilerle oynamam arkadaşlar. Böyle bir basalım. Harbor. Ona girelim işte. SWAT olalım. Hı. Tam bir şey alacak arkadaşlar. Tam. Counter oynamayalım. Tamam. Bu ne? Ne oynasak arkadaşlar? Oyun yükleyelim arkadaşlar. Öyle oyun. Dondu. Ne lan? Mesela Minecraft'ın bir değişiği. Mini Craft yazacağım da. Mini F Konuşum arkadaşlar. Ben de bir saattir sessiz konuşuyorum. Durun. Ha. R olmazsa Minecraft R olmaz arkadaşlar. Minecraft ya. Ara diyelim. Arayan. Arıyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım. Minecraft Pocket Edition'da yani nef ya, bu yüklenmez. 2 saat. Biz de buradaki oyunlardan birini yükleyelim. Belki yüklenir arkadaşlar. Troll oyunu bulmuştum. T R O L Troll. Troll hadi lan.
Evet arkadaşlar, olmuyor. Arkadaşlar Google'dan bir şey yükleyelim. Troll yükleyelim. Troller. T I R O troll. Bu sefer doğru yazdım. Biz YouTube'a bir bakalım. İnternet mi olacak? Evet arkadaşlar, şu an ben normal kamerayla değil başka bir şeyle çekiyorum şu an. Ben bu videoyu ekranı gözüktürmüyorum. Şu an arkamda falan, yukarımda ya önümde falan kamera yok arkadaşlar. Mobizen diye bir şey var. Onu indiriyorsunuz ondan. Skin Edition for Minecraft. R'den sonra A'ymış. <coughs> Tüm dünya bunu oynuyor. Minecraft evi ev sahibi ey. Korku haritalarından uzak durun. Küplerle dünyanı inşa et. Saplananları çabuk yakalar. Şöyle arkadaşlar. Yeşil bir kıyafetli olalım. Yeşil bir kıyafetimiz olsun. Yeşil kıyafetli. Hayır hayır arkadaşlar. Şey, bir siyah bir montumuz olsun arkadaşlar. Siyah bir mont. Güler yüzlü. Şimdi yeşil almak zorundayız arkadaşlar. Şuradan yeşil alalım. Yanlış yapmışız. O yanlış. Hı, tamam. Bunlar düzeldi. Şimdi tamam. Burası tamam. Şuraya bir tane yeşil gözlüğümüz olsun. Hayır. Kırmızı. Açık olsun. Açık. Hı.
Maviyi alalım şimdi. Şöyle bir adam yapıyoruz arkadaşlar. Ama daha bitmediği için komik diyebilirsiniz. Daha olmadı çünkü. Şöyle bir göreceksiniz siz şimdi. Şöyle bir şekillerine bakın arkadaşlar. Kahverengi saçımız olsun arkadaşlar. Şimdi bir tane de gözlük olsun. Gözlük kırmızı. Bunu da. Evet arkadaşlar, video yüzünden böyle oluyor. Video durabilir mi arkadaşlar? Onu yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın ama. Şu an bitmiyor arkadaşlar ama. Nerede? Şu an durdu. Durun bir. Hızlı yapacağım arkadaşlar. Video burada hızlanacak arkadaşlar. Şaka yaptım, hızlanmayacak. Aslında azıcık hızlanmış da olabilir. Evet arkadaşlar, şöyle bir şöyle bir video durmuştur arkadaşlar. Ay video bitiyor. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.